والسماء ذات البروج.
İslam'ın ilk dönemlerinde henüz Müslümanların sayısı az iken bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk açıktan Kabe'de ibadet ettiğinde, bir rivayete göre ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber davet için Mekkeli müşriklerin önüne çıktıklarında Ebubekir radıyallahu anh ayağa kalktı ve kavmini Allah subhanehu ve teala'nın dinine ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmeye çağırdı. Mekkeli müşrikler için bu çok acayip bir durumdu. Alışık olmadıkları ve hoşlanmadıkları bir durumdu. Hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve Ebubekir radıyallahu anh'a hücum etmeye başladılar. Ve onları dövmeye, onlara vurmaya başladılar. Utbe bin Rebi'a özellikle Ebubekir radıyallahu anh'ın hem elindeki sopayla, ayakkabılarıyla onlara vuruyor ve Ebubekir radıyallahu anh yere yatırıldıktan sonra da karnına ve diğer vücuduna basmak suretiyle Ebubekir radıyallahu anh'a eziyet ediyordu. Ebubekir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kendisini siper etmişti. O kadar fazla darbeye maruz kaldı ki Ebubekir radıyallahu anh artık gözüyle yüzü birbirinden ayırt edilemeyecek kadar şişti. Ta ki Ebubekir radıyallahu anh kavmi, kabilesi, Teymoğulları geldiler. Müşrikleri oradan uzaklaştırdılar ve baygın halde olan Ebubekir radıyallahu anh'ı alıp evine taşıdılar. Babası Ebu Kuhafe'ye dediler ki onu konuşturmak için çabala. Herkes Ebubekir radıyallahu anh'ın kabilesindeki, kavmindeki herkes Ebubekir radıyallahu anh'ın ölüm haberini bekliyordu. Ebu Kuhafe'ye dediler ki ondan hani bir hayat emaresi al, konuşturmaya çalış, bir şeyler söylesin, bir şeyler desin. Bir gün boyunca beklediler ki Ebubekir radıyallahu anh konuşsun diye. Ebubekir radıyallahu anh konuşmadı. İlk gözlerini açıp da ağzından birkaç kelime çıkacağında dedi ki Muhammed'in durumu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin durumu nedir? Teymoğulları dediler ki senin başına ne geldiyse, senin başına gelen bu tüm musibetler onun yüzünden olmuşken gözünü açar açmaz sen daha onu mu merak ediyorsun? Aklına başka bir şey gelmedi mi? Daha sonra Teymoğulları ayrıldılar evden ve Ebubekir radıyallahu anh'ın annesi Ummul Hayr'ı tembih ettiler. Onun bakımıyla, yemesiyle, içmesiyle ilgilenmesi için. Daha sonra herkes gidince annesiyle baş başa kalınca Ebubekir radıyallahu anh dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin durumu nedir? Bana ondan haber ver, Muhammed'den haber ver. Annesi dedi ki vallahi bilmiyorum ben. Ebubekir radıyallahu anh annesini Hattab'ın kızı Ümmü Cemil'e git anne ve ona durumunu sor dedi. Annesi gitti, Ümmü Cemil'i buldu, kapısını çaldı ve dedi ki Abdullah oğlu Muhammed'i soruyor oğlum dedi. Ümmü Cemil annesi Müslüman olmadığından dolayı şüphelenmiş olsa gerek ki Müslümanlar da tam azınlıkta olduklarından dolayı dedi ki ben Abdullah bin Muhammed'i tanımam.
Ama istersen o seninle beraber oğlunun yanına gidip onun halini öğrenebilirim, bakabilirim ona. Sonra annesiyle beraber eve döndüler. Ebubekir radıyallahu anh'ın yanına girdiler. Ümmü Cemil durumunu bir gördü ki Ebubekir radıyallahu anh'ın, dedi ki fasıkların ve kafirlerin intikamını Allah subhanahu ve teala onlardan alacaktır. Seni ne hale getirmişler? Tanınmaz haldesin. Sonra Ebubekir radıyallahu anh dedi ki Resulullah aleyhisselam ne durumdadır? Dedi ki annem var yanımızda. Dedi ki annemden bir zarar gelmez, söyle. Dedi ki vallahi Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam iyi durumdadır. Sağlık ve sıhhat üzeredir, afiyet üzeredir dedi. Ebubekir radıyallahu anh dedi ki vallahi onu görmedikçe ne bir şey yiyeceğim ne bir şey içeceğim. O nerededir? Dedi ki Ümmü Cemil o şu anda Darül Erkam'dadır. Erkam bin Ebil Erkam'ın evindedir. Onu görmeden dedi ne bir şey ağzıma alırım, ne bir lokma koyarım ağzıma, ne bir su içerim. Sonra Ebubekir radıyallahu anh'a dediler ki ortalık tenhalaşsın, sakinleşsin, birlikte gidelim. Ortalık sakinleşip tenhalaşınca Ebubekir radıyallahu anh, annesi ve Ümmü Cemil birlikte Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gittiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görür görmez ey Allah'ın Resulü ne haldesin dedi. Dedi ki ben iyiyim, sen nasılsın? Dedi ki kafirlerin yüzüme vurmalarının haricinde bende hiçbir şey yok ey Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam. Sonra annesiyle Ümmü Cemil dışarıdalar. Ebubekir radıyallahu anh bunları konuşurken dedi ki ey Allah'ın Resulü, annem evlatlarına iyi biridir. Çok hayırlı bir annedir. Evlatlarına çok iyi davranır. Sen onu Allah'ın dinine çağırsan, davet etsen de umulur ki hidayet bulur, olmaz mı? Dedi ki olur. Annesini çağırdılar. Sonra Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebubekir radıyallahu anh'ın annesine davet etti ve o da kabul edip Müslüman oldu. Allah subhanehu ve teala onlardan razı olsun.